Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Euro fiyatlarına baktığımız zaman otuz dört lira yetmiş sekiz kuruş olduğunu görüyoruz. Gün içi grafikte ise otuz dört lira altmış dört lira kadar düşmüş. on günlük grafiğe geçiyorum Euro kurunda. on günlük grafiği açtığım zaman en düşük otuz dört lira doksan kuruşu görürken en yüksek otuz dört lira seksen yedi kuruş. Burada bir anormallik var. Burada otuz dört doksan iken burada nasıl oluyor? otuz dört altmış dört, otuz dört elli dört. Burada bir sıkıntı var. otuz dört elli altı, otuz dört seksen beş diyebiliriz. Yüksekle düşüş gün içinde çok oynadığı için o şekilde bir absürt rakam çıkıyor. En üstteki fiyatı okuduğunuz zaman anlarsınız zaten. Yani otuz dört lira elli altı liradan otuz dört lira seksen beş liraya çıkmış. Diğer varlıklara baktığımız zaman dolar otuz iki lira on dokuz kuruş, İsviçre frangı otuz beş lira kırk sekiz kuruş, İngiliz sterlini ise kırk lira kırk dört kuruştan alışı var. Burayı videoyu burada durdurup diğer para birimlerinin alış satışlarına da bakabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.